Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Müdürü kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber REDBALL 4 oynuyoruz.
4.
Yani kırmızı topumuz. Hopluyoruz, zıplıyoruz, bölümleri geçiyoruz değil mi Azra?
Evet.
Nerede kalmışız bakalım hemen.
Ormanın derinliklerinde kalmıştık sanırım. Evet. Boss'unda kalmıştık onun.
Bugün kesin karanlık fabrika geliyor.
Ormanın derinliklerinde yine sadece 2 gümüşümüz var.
İki gümüş. Evet. Yeşiltepe'lerde de öyle değil mi? Evet.
Evet, 7
Bence karanlık fabrikayı gümüşsüz bitirelim Azra. Lütfen, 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 lütfen diyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hazırsan Azra'ya veriyorum.
En zor bölümlerden birisi boss.
Boss. Başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Bismillah dedik ve başlattık.
Aa. Ay bu nasıl bir boss? Hemen vurdum ona şu an. Ay testere gönderiyor.
Testereli boss. Abo. Kırmızı top nasıl korkuyor?
Testereden korkuyor kırmızı top. Aa, daha doğrusu testereden korkmayan mı var?
Bu boss öbüründen göre daha mı büyük?
Evet, gide gide büyüyor sanırım.
Oo.
Ay vurayım mı ben?
Vur. Al.
İki canı gitti bile.
Al. Kafasına kafasına vuruyoruz arkadaşlar.
İki tane geldi testere.
Aa.
Ay yanacağım şimdi.
Dikkat. Dikkatli, dikkatli, dikkatli.
Gelme gelme üzerime. Kafasındaki mavi şey ninja.
Yapabilirsin Azra. İnanıyorum sana. Bir tane daha vur. Hadi kapat gözlerini. Vur. Şaşkın ördeğin 3 canı kaldı. Bizim 5 canımız var. Ama testereler çok saldırıyor Azra'ya.
Evet evet, hem de iki tane birden gönderiyor.
Aa. Hadi kapat lan gözünü. Kapat gözünü. Uyumuyor da bak. Azra üstüne gelecek.
Tamam tamam. Hadi. Ağzını
Uyu hadi uyu.
Ay.
O ne?
Tam ninja gönderdi. Tam üzerime geliyor.
Bir sen eksiktin buralarda zaten.
Ay vuramadım. Altı.
Aa, Azra boss geliyor.
Tamam.
Dev boss. Ninja boss uyuyor mu?
Evet evet. Ay üzerime gelecek.
Bu hiç uyumuyor.
Evet, biz nasıl öldüreceğiz bunu? 3 canavar onun da bizim de sanırım. Evet. Yavaş. Evet, kurtulduk. Hadi uyu artık.
Korktum ben şimdi bu boss'tan. Sanki öldüremeyecek miyiz?
Uyumuyor ki. Ama sabahtan.
Bunları öldürmemiz lazım değil mi uyuması için?
Evet herhalde.
Uyusana lan. Kapat gözünü.
Sabahtan beri gözünü böyle dikmiş ya. Aa uyudu.
Aa, uyudu. Aa, 2 canı kaldı.
Yetişemiyordum.
2.
Sadece 2 canın kaldı. Göstereceğiz sana gününü. Ha bir de uyudu. Bir canı kaldı.
Tek can. Tek candan sonra gidiyoruz karanlıklar ardına.
Karanlık fabrikaya geçiyor muyuz? Hadi.
Yuve.
Başardık. Patla bakalım boss.
Boom.
Diye patlıyor.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Karanlık fabrikaya gidiyoruz.
Karanlık fabrikaya gidiyoruz. Kıyıl kıyıl kıyıl.
Ve
31. bölüm. Bu nedir? İlk bölümümüz. Bakalım karanlık fabrikada bizi neler bekliyor? Aç Azra.
açıyorum, açtım. Ha. Ha, açıldı. Oo, bayağı.
Aa, gerçekten karanlık etraf. Yıldız bırakmıyorsun Azra.
Yıldızlar topluyorum. Hemen topluyorum.
Kesinlikle.
Ah, yavaşlayalım.
Al sana.
Buranın şeyi ne? Ormanın derinlikleri.
Karanlık fabrika işte. O ne?
Bu ne böyle?
Azra lazer o.
Evet de nasıl geçeyim ben şimdi?
Yakar o seni, kaç.
Geçtim geçtim.
Aa, geliyor Azra.
Ormanın derinliklerinde ninja vardı.
Evet, yeşil tepeler basitti biraz.
Evet. Ay düşüyordum. Bu ne böyle?
Sallanan köprü.
Aa, burası çok değişik arkadaşlar.
Geçmedik değil mi? Hala 31'deyiz.
Yok, 32'deyiz.
Geçtik mi?
Evet.
Ben ne ara görmedim.
Bayrağı aldım. Hop. Aha, lazerler.
Bir lazer daha.
Ay düşüyorum aşağı.
Cız.
Ne yapacağım?
Cız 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 cız.
Saklanalım.
Oraya nasıl çıkacağız? Aa, nasıl yaptın lan onu?
O kadar şanslıyız. Ve 33.
Aa, 33.
bölüme geçiş yapıyoruz. Yıldızı... Ah.
Ve bir sallanan köprü daha.
Bunlar kopmaz değil mi? Ben korkuyorum bunlardan.
Zincirli halatla bağlı onlar. Bir şey olmaz onlara.
Bu ne? İtiyor bu bizi. Nasıl gideceğim? Heh.
Dur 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 dur, yavaş.
Gittim. Aha. Ne yapacağız?
Bir lazer daha. O nasıl? Dur, nereye gidiyor bakalım.
Şimdi aşağı gittim bir.
Direkt karşıya gidiyor. Wow.
<gasps>
Aa, cız yaptı bizi.
Cız olduk. Bir saniye şimdi. Tam giderken atlıyorum.
İşte bu. Azra yıldızımız kaldı.
Yıldız kaldı. Alacağım. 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 Yıldız bırakmıyoruz. Yıldız bırakmak yok.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Evet. 34 değil mi?
34. Yavaş.
Oh!
Ay yavaş diyorum, hızlı.
Bu ne?
O ne lan? Tek gözlü canavar.
Ama bu patlamasın, bir değişik bomba gibi bu. Patlıyor.
Nasıl patlıyor?
Patladı, görmedin mi? Kendi öldü. Yaklaşınca kendisi patlıyor, öldü. Kendisi ölüyor.
Bombalı canavar.
Ne?
Tek gözlü.
Bu ne ya?
Azra yukarı nasıl çıktı? Ana yukarı çıkıyor bu.
Ha bu. Bir saniye.
Aa!
Düştüm işte ya. Düşünmedim onu hiç. Bir saniye.
Kırmızı topumu üzme benim ya.
Aa geçti.
Aferin sana. Aa, canavarımızı öldüremedik. İşte bu nasıl gülümsüyor, kıyamam.
Evet. Ah.
Kaçıncı bölüm?
35.
35. O da ne?
Ay. Ay canımız gitti.
Onlar biraz büyük mü?
Yo, aynılar.
Yo, aynı. Gözüme büyük geldiler.
Ay yine gitti canım. Yıldız almam lazım ama. Çarptım onlara. Bu sefer sizi öldürmem lazım.
Melek olduk. İki canımız mı var?
Evet. Hop. Ay! Lazer var.
Oo, cız geldi. Cız.
Gelir mi?
Zız. Bizi böyle pişiriyor arkadaşlar. Cız, ızgara.
Nasıl? Bu nasıl bir şey?
Mangal, cızbız. Aa, ne yapacağım?
Ay geliyor.
Ne yapacağım? Aa!
Sadece bir canım mı kaldı? En başa gittik.
Tek canla mücadele ediyoruz ama ben Azra'ya güveniyorum.
Ay bir canım gitti.
Dikkat.
Burası zormuş. Bir de bizi ittiği için.
Dikkatli oyna, dikkatli oyna. Burayı geçmemiz lazım. 36 dememiz lazım. Nasıl korkuyor Azra?
Bir can kalsın. Gerçekten sadece bir canım kaldı.
Cız yapar bize Azra. Cız. Cız. Canlar bitti.
Ay yine de 5 bölüm geçmişiz ya.
Karanlık fabrikada 31, 32, 33, 34. 35. Şimdi gümüş renk mi olacak geçemedik diye.
Yo, geçersek altın alırım ben.
Tamam.
Bakalım bundan sonra ne var? Ay savaşı, mağaralar az kalmış.
Ay savaşı, mağaralar. Bu kadar mı?
Bitiyor hemen.
Aa, ben çok üzülürüm ben kırmızı toptan ayrılırsam. Ne yapacağız? Arkadaşlar, kırmızı topun canın dolması 16 dakika var diyor. Şimdi onu bekleyemeyiz tabii ki.
Ya.
2, 4, 5 bölüm bitirdi Azra bugün. Öncelikle şu ormanın derinliklerindeki 30. bölüm yani boss bölümünü çok zorlu bir şekilde yendi. Orada seni tebrik ediyorum. Çünkü büyük ninja
Şu tuş ne? Şu. Nereye gidiyor? Ha, oraya gidiyor.
oyunun başı bu. Ne diyordum? Ninja boss vardı. Onu bitirdi. Öldürdü ve uyumuyordu kolay kolay. Ben de çok şaşırdım. Onu yapamaz diyordum ama aferin sana, yaptın. 5 bölüm geçtik. 35'teyiz. Karanlık Fabrikada.
Evet.
Bir dahaki Redball oyununda hepsini bitireceğimize eminim.
Eminim.
Ne diyoruz arkadaşlar o zaman?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.